Merhabalar, herkese yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli abonelerim, değerli izleyicilerim, değerlilerim. Bugün sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir kuruvasan tarifi ile geldim. Kuruvasan tarifi hazırladım arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi muhteşem. Arkadaşlar umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de uygularsınız. Gerçekten harika bir tarif. Bu arada arkadaşlar hamuru açamayan arkadaşlar için, genç arkadaşlarımız, e, arkadaşlar tek başına yaşayan arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız için hep e, diyorum arkadaşlar, e, hepiniz için böyle pratik tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, gelin hep birlikte tarifimin yapım aşamasına başlayalım. Arkadaşlar ben e, altı tane milföyden yaptım tarifimi. E, ve e, milföy hamurunun bir tanesini aldım. E, kesme tahtasının üzerine arkadaşlar gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde kestim ve iki tane üçgen elde ettim. O üçgenlerin geniş tarafına birer birer santimlik çizikler attım. Daha kolay kruvasanlarımızın uç kısımlarını e, ay şekline getirelim diye e, büktüğümüz zaman arkadaşlar e, bakın e, ve iç e, malzeme olarak da ben e, kahvaltıda yediğimiz, kahvaltıda kullandığımız, tükettiğimiz fındık ezmesi e, kullandım tarifimde. E, isteyen arkadaşlar çikolata parçacıklarıyla, isteyen arkadaşlar e, sabah kahvaltıda tükettiğimiz e, çikolatayla da hazırlayabilir. Ben bugün fındıkla yapmak istedim. Daha doğrusu fındık ezmesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimle birlikte, benimle beraber buraya kadar Videomu, tarifimi izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Eğer abone değilseniz, abone olursanız, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız, ayrıca e, kanalımı e, sevdiklerinize, eşinize, dostunuza paylaşırsanız, onlara önerirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kanalım hepiniz böyle güzel yürekler, merhametli arkadaşlarım sayesinde bir yerlere gelecek ve arkadaşlar inanın cidden o kadar hissediyorum ki kanalım çok güzel yerlere gelecek. Ee, sizler sayesinde, dediğim gibi vicdanlı, merhametli arkadaşlarım sayesinde e, kanalım güzel yerlere gelecek. Ee, ve e, arkadaşlar kanalıma emek veren bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, kanalı olanların kanalı en güzel yerlere gelsin. İşi gücü olanın işleri güçleri en güzel yerlerde olsun. Ee, Rabbim hepinizin gönlünde sizler için hayırlı olanı en kısa zamanda sizlere nasip etsin arkadaşlar. Ee, bana da tabii ki e, hep beraber hep beraber mutlu olalım arkadaşlar. Kimsenin kimsede gözü kalmasın. Ee, evet arkadaşlar, gerçekten ben hepiniz için, hepimiz için çok dua ediyorum. Rabbim kabul etsin inşallah. Evet arkadaşlar, ben her zaman söylediğim gibi benim tariflerimi, videomu baştan sona izleyerek denerseniz bütün detayları kolaylıkla yapabileceksiniz. Ayrıca tarifimi yapıp deneyecek olan herkese, herkese şimdiden kolaylıklar, afiyet, şifalar dilerim arkadaşlar. Değerli abonelerim, değerli canlarım benim. Hepinize sonsuz, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hepiniz gerçekten benim için çok değerlisiniz. Arkadaşlar ben kimseye yaranmak için sizleri seviyorum demem. Gerçekten inanın sevdiğim insanları gerçekten çok seviyorum. Görsem de görmesem de. Görmediğim birçok benim e, YouTube'da arkadaşlarım var, dostlarım var. Elleri öpülesi abilerim, ablalarım var. Ben cidden kalben çok seviyorum.
Evet arkadaşlar bakın, e, bu arada e, ben sizlerle sohbet ederken videomu hızlandırmaya aldım ve hemen çarçabuk hazırladım. Ve geldim. İki tane yumurta sarısı kabıma aldım ve onun içerisine bir çay kaşığı arkadaşlar pekmez, dut pekmezi ilave ettim. Siz isterseniz etmeyebilirsiniz de. Ee, ben evde bulunduğu için bir kaşık ilave etmek istedim. Bakın arkadaşlar. Yumurtalarımı ayrıca arkadaşlar iki kez sürdüm. Hmm, bir keresinde sürdüm, bekledim. Tekrar yeniden bir daha sürdüm. Ve onun üzerine kavrulmuş susamlarımı serpiştirdim. Yine kavrulmuş susam da evde vardı arkadaşlar. Ben öyle gidip dışarıdan e, almadım. Tabii ki daha önceden alışveriş yaptığım için vardı. Ee, ve onu da değerlendirmek istedim ve gerçekten ben susamla arkadaşlar çörek otunu çok seviyorum. Evet arkadaşlar bakın. Evet. Ezan okunuyor. Yine videomu hızlandırmaya aldım ve yumurtalarımı sürüp susamlarımı da serpiştirdim üzerine ve arkadaşlar şimdi kruvasanlarımı daha önceden yüz altmış dereceye ısıya ayarlamış olduğum sıcak fırınıma pişmesi için yolladım. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kruvasanlarımız hazır. E, rengi ışıktan mı neden bilmiyorum. Biraz hani soluk çıktı gibime geliyor da. E, ama çok güzel olmuştu. Gerçekten harika olmuştu. Nefisti. Ve arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Arkadaşlar tarifimi, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olursanız, zil butonunu da açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.